Ne oluyor ya? Ne oluyor ya gene? Götüne ol O G Look. Smoke bizimle ilgilenecek miyiz? Smoke kim oğlum? Abisi, abileriydi lan biz. Neyse buradan gidelim. Yürüyerek. Güzel. Aa, motor Allah'a emanet. O helikopter gelmiş havana. Güzel. <clears throat> Şunu kaydedelim oyunumuzu. Ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz eski oyun. Patlarız. Patlarız. Çok fena patlarız. Hemen kaydettik. Şimdi gidelim diğer göreve. Şimdi bunlar büyük ihtimal mahalleye döneceğiz. Neden ne görevi vardı ya? Ya isyan, aynen mahalleye döneceğiz.
Hey, be quiet, be quiet.
Come on, you bunch of wankers. This is unbearable.
Shut up.
Officers Eddie Pulaski and Frank Tenpenny, both hardworking members of a community policing unit, have been charged with racketeering, corruption, narcotics, and sexual assault.
They brought it on themselves.
That bastard cost me my farm. And he hogged the bong.
Nargilesini çalmışlar adamın.
Who had threatened to turn state's evidence and who was then found shot dead in a supposedly unrelated gang incident.
I say twenty years.
Try five years. Cops always get off easy.
Yeah, I heard that.
Bu adam
Retracted witness statements, and now the disappearance of fellow officer Jimmy Hernandez.
Jimmy Ellen el, öyle, öldürdü ya, Pulaski'yi de biz öldürdük.
Oh wait, they're exiting the courtroom now.
That bastard Pulaski will probably turn up dead just like the rest of
Listen, listen.
In light of the lack of evidence against my client, the district attorney's office has seen fit to drop all charges
them.
What?
against this innocent man.
Ne?
That's bullshit.
You see? You can't trust the system, man.
This surprise decision is wholly unprecedented.
Oh, man, ain't no justice. It's just
I know.
Tabii
I've been arrested numerous times for totally natural behaviour.
Los Santos will burn tonight.
Ain't nobody gonna be riding in my hood.
I don't know about that, Holmes. Look, the whole city is going up.
Evet.
People are fucking pissed off about this.
Oh, here we go.
Yara yedik dayı.
People don't know what they want. We all being used.
You see, man? It's always the same, friend. Power systems corrupt everyone.
İsyan çıktı mahallede.
Look, I said we gonna secure the hood.
Beyazı da varmış ha.
We ain't getting shit together so some idiot can burn it down.
Aha, birini vurdular.
Shit's real fucked up, man.
Yeah, but we gonna handle this ourselves.
Evet.
Grove sokağına sür. Sürelim dayı. Helikopterle gidelim. Sweet gel helikopterle gidelim.
There ain't no justice, man. How does scum like Tenpenny stay on the streets?
Man, I don't know. Just the way shit's stacked, I guess.
Man, this is fucked up. We should take that bastard down ourselves.
And we will, sweet.
İndirelim abi. Zaten oyunun sonunda göreceğiz ne olduğunu. Tenpenny'yi.
So who's the weird Brit?
What? Oh, Maccer, he got a little problem he can't control.
What kind of problem?
Hı hı.
He can't stop, you know, giving himself a little bit.
What, you mean he likes to consult Professor Hans Jerkoff?
<laughs> Yeah, regular.
Spank the monkey?
<laughs> Yeah.
Take Pomula out?
Quit it. <laughs>
<laughs>
Burp the worm?
Enough, man.
Eyvah, bununla kadar dalga geçiyorlar. Bizim İngiliz var ya. Onunla dalga geçiyorlar.
Shit, look at this place. Even old ladies robbing shit.
I guess it's better than staying home and watching the shopping channel.
Yeah, go out there and get yourself a bargain.
<laughs> Drakon. Lan C J.
Shit, man. People real mad. Tenpenny responsible for all of this. As if the ghetto ain't wrecked enough. Come tomorrow, most of the Central's gonna have new T Vs.
Look at them like angry kids or some shit. They just tearing up their own neighborhood. Nothing good is gonna come of this.
Vallahi ya. Sweet doğru söylüyor abi. Baksana sokak.
Everything's burning. Put your foot down. Man, the ghetto's tearing itself apart. I'm gonna gather up some homies and get the hood locked down.
You need anything, give me a call. I'ma check out the city and see what I can see.
You be careful out there, C J.
Şimdi arkadaşlar şeyi almaya gidelim. Minigun'ı. Çünkü çok işimize yarayacak. Çünkü son iki görev var. Bu ben iki dakika gidip alıp geleyim. Ben şöyle bir fazla bir yazayım. Ay naylon galiba bana göre sevilmeler. Anlamazdım annemler sevip de sevilmeler. Hadi be, nerede bu? Lay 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 lay. Oha! Nasıl sıkıyorsun? Tamam. Ananı sikim, acı acı.
Öldüm amına koyayım. O ağacı sonradan geldi. Sen benimle muhatap olmazsan ben de seninle muhatap olmam kardeşim. Bu kadar basit. Amına kodum orospuları. Şey oldular, bey oldular amına. Amına koduklarım evlendiler, götleri kalktı. Amına siktim eşkıyaları. Ya ananı sikeyim. Aile saklı mı? Lan inemiyorum. Ya amına kodum tuşlarımı yapmışlar. Kullanamıyorum ama. Neredeydi o? Amına kodum biz bir şey yaptım ablan üzüldü. Şey oldu falan. Gel özür dile falan. Gel gönlünü al. Ama bize bir şey yapınca kimse bizden yana olmuyor amına koyayım. Bundan sonra kimseye eyvallahım yok amına koyayım. Amına koduklarım. Çok yukarı çıkmışız ha.
Nay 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 nay. Nay nay.
Oh, fuck you too.
Oh, o nasıl oldu ama? Ama polis arabası patlıyor. İsyan var. Ne oluyor lan millet? Oha, öldü. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Aldım şeyi, makineyi. Polis niye benim peşimde ya? Ha, polis arabasına vurdum gelirken de. O yüzden büyük ihtimal. Dediğim gibi bu görevden sonra çok az görev var. Hatta bu bakayım finalden önceki son görevime.
Yeah, so get the place locked down. No one's gonna ruin the hood. You hear me? No one. All right, see you.
What up?
Ne haber Pampa?
We almost got the hood under control, man. C J, this is some serious shit, man.
Hey, man, I know, man.
Dur lan.
I went through a lot of shit for this family since you been gone, so I know.
What? For yourself, not for the family. Don't get shit confused, nigga.
<laughs>
Man, when you gonna give me a break?
When you stop acting like you the man. You keep yapping on what you done did, let me tell you what I done did. When Kendl needed shoes, I went out and got the money. When Moms needed operation, I robbed people for the bread.
Oo.
While you off in Liberty City thinking about your own shit.
<laughs>
For five years, come on, man. Now you do something you wanna fucking pray? Nigga, please.
That ain't fair, man.
Carl!
Ne oluyor lan?
Man, I need your help.
Man, I'm kinda busy right now with family shit.
I helped you guys, hombre. It's time you help me and my homies. My hood's screwed up too.
He, ben size yardım ettim diyor.
We got this shitty neighborhood on lockdown now.
All right, what you need?
It's time to get my old gang back together. Push out those yay-slanging punks, eh?
Hmm.
I know, but I got a lot going on right here in my own hood, man. And I made my brother a promise.
All your brother wants you to do is pay back your debt, C J.
<laughs> Hadi gidelim.
All right, I hear you. I got your back. Come on, let's roll.
Orale, the barrio's coming back.
Okay, so what's the plan?
Evet.
We're gonna meet three of my veteranos over at Unity Station.
Three. Is that all? All right, I'm gonna get a couple of family boys to come through, too.
Evet, bu dediğim gibi.
Come on, dude, roll with me.
Why your shoes linked to the side, man?
You wanna roll with me? C J?
Hadi hadi. Hadi hadi gelin.
Shit's real serious, man. Look at the streets, eh?
Evet, bu finalden önceki son görev.
Yeah, we better watch ourselves, man.
We don't want to get caught on the Ballas trip while this shit's going down.
Man, Tenpenny brought the Central to his knees.
Niye bizi sıkıyor lan? Ama bende silah yok. Şimdi gidip silah alalım. O şeyi son görevde kullanmak istiyorum.
Hey, while we're here, I, uh, I have a question to ask you.
Yeah, what?
Well, it's, uh, it's personal.
Come on, man. We brothers, you and me. You can ask me anything.
Okay, here goes. I want to ask Kendl the question.
What's the problem? Call her, dude. Here, use my phone.
Launchers, pop it in, pull the trigger.
Don't you just love the smell of gun oil?
Hemen alalım silah. Selam dayı.
Hole in something. Sign up today for your ammunition frequent sniper card.
Perfect for killing, pure and simple.
Buy ten guns and your next one is on us. Thanks for visiting Ammunition.
Şimdi piyade tüfeği.
At Ammunition, we don't need a background check.
Sen ver A K kırk yediyi dayı.
A wad of American
Hadi beş oldu geldi hamlede.
Take it, hold it, love it.
your daughter is enough.
Have fun.
Coming soon, armor-piercing bullets.
Hope you kick some ass.
Ask our salesman about every sportsman's favorite, the anti-tank missile.
Tamam yeter bu kadar. Spası da alalım.
You don't need to clean the deer when he's already been minced. The store leading
Bundan bayağı alacağım.
The choice of the professional.
Bu bayağı bir işe yarıyor çünkü.
blowout sale.
Geçen bölümde görmüşsünüzdür.
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
It has a wide array of peacemakers. Come by ammunition.militia exercise your Second Amendment rights, and get ten percent off all armor-piercing bullets.
Works well in a crowded area. Best not to mention where you got that, okay?
We're the only gun store that lets you try it before you buy it.
Wise choice, sir, wise choice.
Eyvallah başkan.
I didn't sell you this, right?
We've got a flamethrower?
Perfect for killing, pure and simple.
Yeah. No credit,
Bayağı bir alacağım. iki yüz tane alacağım.
Take it, hold it, love it.
down.
Çünkü bayağı işe yarıyor bu.
Cash. Shoot now, pay later.
Have fun.
During the ten-minute waiting period, fire off a few rounds at the ammunition gun range, featuring faces
Hope you kick some ass.
Hmm.
The choice of the professional.
of famous Tommy Pinkos. Come by
If the cops ask, you didn't get it here, okay?
iki, üç, üç. Güzel.
anti-aircraft gun actually used when we whooped Australia's ass. This weekend is the
Works well in a crowded area.
with free screenings of the documentary Red Ammunition, protecting
Best not to mention where you got that, okay? Wise choice, sir, wise choice.
God, I sound like hot shit on that commercial.
I didn't sell you this, right?
Feeling nervous?
Saat on iki olmuş.
Welcome to Ammunition. Don't forget the Ammunition Endangered Species Barbecue each Saturday.
Kaç? beş altı bölüm çekmişimdir yarım saatten.
Protect your home with our Vaporize Intruders miniature nuclear bomb.
Mikro Uzi daha çok işimize yarıyor.
Perfect for killing, pure and simple.
Ammunition loves women, too.
Bundan da alalım biraz.
Female sports enthusiast or self-defense practitioner with big breasts, get two handguns and a T-shirt that says, you're about to
Take it, hold it, love it. Have fun. Hope you kick some ass.
beş yüz tane alalım işte.
my other forty-fours.
Güzel.
Ladies, tired of whistling construction
Gidelim.
See you again soon.
workers? Next time, whistle back with a high-velocity rifle that'll splatter his brains all over the building site.
Bakalım. Tabancamız var. Pompalımız var. Şeyimiz var. Keleşimiz var. Kısa namlulu var.
Freedom means the ability to defend yourself.
Keleşimiz var. Bir de minigun'ımız var. Minigun'ı en son.
No, Holmes, the question.
Hadi hadi atlayın.
What? Oh, shit, you mean pop the question? Well, I'm okay with that. You know, I appreciate you asking my permission and shit, but
Hadi be abi.
Nah, I know you're cool, Holmes, but it's sweet, man. He's the problem. Can you talk to him?
sure thing, Caesar. I'll talk to him.
Thanks, C J. That means a lot to me, Holmes.
Oo, evlenecekler galiba. Hayırlısı olsun.
Biz aynısı olmasın demekmişler dayı. Arabanın götünü böyle sallamış. Gerizekalı atladı mal. Gerizek... Ya senin ben götünü sikeyim, tamam mı? Amına kodum sala atladı arabadan. Vallahi bak böyle, böyle olunca başıma ağrı giriyor. Bizim çetenin elemanları nerede ya? Oğlum gerizekalısı atladı arabadan ya. Sen
Oh, C J, them shoes is tight right there.
Let's roll, homie. I wanna get my drink on.
kodum sala. Abi
What's up?
abi yok yapay zeka gel.
Keep up your speed, C J.
Ya abi öleceksin geri. Abi ölecek bak. Lan bu ne yapıyor, bizim üstümüze atıyor.
Keep it fast, C J.
Abi kaos. Vallahi kaos. Ya Caesar. Enişte. Atla. Ya sen nasıl bir gerizekalısın ya. Ya çık sen de be. Sana ben şu peteği açayım, soğuk oldu burası. Harbiden soğuk oluyor. Artık Kasım'dayız. Kasım'ın ikisindeyiz. Bu videoyu saat Kasım'ın ikisinde çekiyorum. Aslında üçü oldu. Ne oluyor lan? Dört tane teker vardı. Abi kaos tam bir kaos. Bu dediğim gibi finalden önceki son görev. Bundan sonra bir bizden şey diyecek. C J buraları buralara şey yap. Hani alamamız için bayağı bir yer almamız lazım diyecek. Bunu da ben video dışında yaparım. Video sonu maden yaparım.
Those Vagos, man, I'm gonna cut those cacos.
Ráspalo hasta el hueso. Hey, carnales, what's cracking, holmes?
Carnales.
Cesar, and you must be C J.
Evet, ben C J'im dayım.
Cesar says you cool. So we cool, Holmes.
Evet, yavaş yavaş geliyor. Ben iyiyimdir dayı.
Okay, check it out. We're gonna have to work our way through this neighborhood to get to my house. If we stick together, those vagos pendejos won't stand a chance.
Aha.
Watch each other's backs, amigos. Hasta la muerte!
Hasta la muerte!
Hasta la muerte.
Şimdi bunda çok dikkatli olmalıyız.
Northside Vagos, asshole!
Ölmememiz lazım.
Come on, quick, go, go!
Give me them chips.
Abi bunlar gene bir sik yapmayacak. Bizim işimizi yapacağız.
Keep close.
That's going in my retirement fund. What you dudes waiting for? That fool.
Böyle her şeyi biz yapıyoruz bak. Neyse şimdi değil.
Take that fool out.
Bunu özel bir kişiye saklıyorum.
Keep together.
Hey, family's over here. Put it on that guy.
Bunu özel bir kişiye saklıyorum.
You in it for life, huh?
Ya abi saldırsanıza. Salak mısınız siz ya?
You don't even get side.
Bunlar burada beni öldürecek.
Stay close.
Give me that grip.
Bunu özel birine saklıyorum.
Roll on that fool. Get your fat ass up, stay close. Oh, yeah, that's right. I'm just some old. What y'all waiting for? That mother... Hey, dudes over here.
Hadi be abi.
Yeah, them my ducats.
Bağıra bağıra C J.
Keep it tight.
What you dudes waiting for? Attack that fool. What y'all waiting for? You wanna get bust on, huh? Put it on that guy.
That's the last of them. Let's move out.
That's mine. Come on, stay close.
Abi bu oyunun yapay zekasını yapanı sikmeyeyim. Sikeyim. Sikmeyeyim değil. Sikeyim. Bildiğin
That was the
Right here.
sikeyim.
easy bit, eh? Now we go to the Viper's Nest. This is where it gets tough.
İşer yuvasını.
Luckily, we have a little surprise up our sleeves. Eh, Sonny?
That's a rocket launcher, man. We'll bring the National Guard down on us.
Look around you, C J. The whole city is a war zone. Come on, I want to take my house back.
Vallahi ya. O ne lan, adam roket atıyor.
Hazer!
Bunlara bak. Lan burası bizim mahalle lan. Bizim adam da öldü. Cüneyt öldü, Cüneyt. Bu adamın animasyonu bitmedi. O yüzden ölmedi, görüyor musun? Seni döveceğim. Amına kodum senin. Eyvah man.
Shit, Hazer!
He's pretty bad.
Hazer öldü.
Caesar!
Watch it there, more Vagos! They're coming over the walls!
Yarrağı yedik. De benim canım da az. Oha.
Canıma dikkat etmem lazım.
Something you got on your
Arkadan da
Shut that fool up.
I cover my ass.
vallahi şu Call of Duty'deki yapay zeka şu oyundan daha iyi amına koyayım.
Dude is solid.
O kadar ya. Lan can var. Abi cana ki.
Let's fucking finish this!
I'm with you, man. Let's take these punks.
Find a new home, assholes. Vagos own this hood. Torch those Aztecas!
Use your motherfucking eye.
Abi ne yapıyor? Ne yapıyorsun lan? Tamam.
Strap, motherfucker.
Şimdi kolay geldi. Adam R P G atıyor ya.
I got that motherfucker.
R P G atıyor amına koydum. Ben mi el kol yapıyorum ya? Aa şeyde gitti ya. Aslında bunu kullanmadık. Bunu kullansaydık keşke.
Hey, over here. Come on, keep up.
Bu kadar.
All right, that's the last of them.
How's Hazer?
We need to get him to a hospital.
Hey, I'll take him.
C J, you done more than enough, Holmes. You should get back to the Grove.
Ya her şeyi biz yapıyoruz ya.
All right, S A. I'll see you after all this is settled down.
Thanks, C J, and good luck, my friend.
Hadi bakalım. Çok güzeldi bu görev. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi o çete yerlerini almamız lazım.
Sorry for the criminal.
Oha. Siktir. Hani tane şey oldu lan. İki yıldız olduk amına koyayım bir anda. Abi bizim çetedeki eleman kaldı lan orada. Siktir. Sen niye atlıyorsun yola? Gerizekalı. Aptal. Şimdi oyunu kaydedelim ve bu bölümün sonuna gelelim. Bu bölüm ne kadar oldu? Kısa, kısa oldu ya. Biliyorsunuz. Ya çık sen de be, önümü, önümü kesiyor yavşak. Ay şimdi sikerim mahalleni de seni tamam mı? Beni delilendirme lan. Ya Allah'ım ya. Kaydedelim. Bakalım Sweet bizi arayacak mı? Evet arıyor.
What up, bruh?
C J, I've been thinking. The city's big, but it ain't that big. Some fools know where Smoke's hiding. But as long as the Grove Street families don't rule the streets, his money's gonna mean more than our rep.
What you got in mind?
We gotta hit those Ballas and Vagos with everything. Hit every neighborhood they got.
If that's the only way, I'm down for that.
I'ma see what I can find out in the streets. Big love, bro.
Much love, bruh.
Evet dediğim gibi Arkadaşlar ben bunu görev dışı yapayım. Gerçekten çok sıkıcı olur. Çok da zaman alır. Video bir saat iki saat olur. Ve kesmek zorunda kalırım. Evet. <laughs> Şöyle kaydedelim gene oyunumuzu. Arkadaşlar dediğim gibi öyle böyle seri iyisiyle kötüsüyle bitiyor. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Final bölümünde tekrardan görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.